Ebu Cehil Bedir gazvesinde ellerini göğe kaldırıyor. Diyor ki ya Rabbi diyor. Bu iki kabile arasında Allah'a sesleniyor. Bakın müşriklerin önderi Ebu Cehil. Bu iki kavim arasında her kim sıla-i rahimi kesmişse, yani akrabaya iyiliği kesmişse onların arasında onu gazaplandır diyor. Bazı kaynaklarda yanılmıyorsam İbni Hişam'da bu mal mülk düşmanı kafirlere karşı diye hitap ediyor. Yani Hazreti Peygamber için. Şimdi Kur'an'ın ve Hazreti Peygamber'in Bedir'de kılıç kaldırdığı o cenah Allah'ı reddetmeyen bir cenah. Bunlar nüsukları da reddetmiyorlar. Kur'an'ın nüsuklarını da reddetmiyorlar. Bunlar mallarının 40'ta birini zekat da veriyorlar. İşte Necm Suresi 34. ayeti. Az az bir kısmını verdi. Çoğuna cimrice pintice sarıldı diyor. Şimdi burada demek ki teolojik bir problemimiz de var bizim. Yani Kerbela hadisesi sonrasında yok edilmeye yüz tutan İslam'ın devrimci yüzünün, yani devrimci sistemin muhafazakar sisteme evrilmesi, dinin bir saray sulta aracı haline dönüşmesi akabinde ortaya çıkan yeni dinsel çerçevenin getirmiş olduğu bir problemdir. Dolayısıyla ideolojik ve teolojik olmak üzere iki temel problem üzerinden hareket etmemiz lazım. Bunun yarattığı insan tipi bugün kafası liberal, bel altı muhafazakar bir tiptir. Yani bu bahsettiğimiz tarihsel süreçte peygamberin ve onun ashabının ehl beytinin karşısına konumlanan saray, sulta diktasını İslam adı altında palazlandıran o sistematiğin kendisi bugün kafası liberal, bel altı muhafazakar bir tiptir. Dolayısıyla o tipin tarih boyunca da vatan, yurt, insan, toplum, eşitlik, adalet gibi bir derdi olmamıştır. Bugün de yoktur. Dolayısıyla biz bunlardan böyle bir beklenti içine de giremiyoruz.